Osman Bey'im, acilen televizyonu açmamız lazım. Bir son dakika gelişmesi varmış. Sayın seyirciler, bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayız. Şu anda Kuluncuhisar Kalesi'nde bir hareketlilik mevcut. Ayrıntıları öğrenmek için sağ muhabirimiz Beyazıt'a bağlanıyoruz. Evet Beyazıt, nedir oradaki son durum? Evet Sayın Beyazıt, şu anda arkamda görmüş olduğunuz gibi Kuluncuhisar Kalesi yakınlarına bir grup Bizans sempatizanı konuşlandı ve burada hava, savaşa hazır bir şekilde bekliyorlar. Ee, ve başlarında bir tane kefere var, gayrimüslim birisi var ve e, Bizans'la ilgili sloganlar attırıp askerlerin şevkini getirmeye çalışıyor. Galiba biraz sonra Kuluncuhisar Kalesi'ne girip e, elimizden bu kaleyi alacak bu kefere tayfaları. Herhalde öyle görünüyor, bilmiyorum. Evet, teşekkürler Beyazıt. Umarım Osman Bey'imizin bir an önce haberi olur da dürümü tersten yedirir bu kefere tayfasına diyoruz ve sıradaki haberle devam ediyoruz. At yemlerine ve akaryakıt fiyatlarına yine zam geldi sayın seyirciler. Bu durumu protesto etmek isteyen bir vatandaş ise atını uçurumdan aşağı saldı. Ne diyeceğiz Osman Bey'im?
Pusatlarımızı kuşanalım. Sabah namazının ardından tekbir sesleriyle Kulucahisar'a varalım.
Buyruk beyimizindir.
Ah! Os Osman nerede? Os Osman'ın kellesinden şarap içmek istiyoruz.
Boka batarsın inşallah.
Hoş geldiniz Dündar Bey. Hoş gördük Tekfur Yorgopolos.
Sizler de hoş geldiniz. Kalemize şeref verdiniz.
Şeref sizde olmadığı için biz getirelim dedik.
Gitme. Ay! Gitme! Kalanos gitme! Kalanos! Gitme! Gitme Kalanos! Kalanos! Gitme!
<laughs> Kavanoz gitti.
Pis kokular gelir.
Gerizekalı, bu deodorant ne pis kokusu. Sen tabii üç aydır banyo etmediğin için sen anlamazsın.
Oldur şu adamı Cerkutay.
Dur dur bir saniye bir saniye. Ben bir Osman Bey'imi arayayım. Sen bir onunla konuş, tamam mı? Ben şimdi bir arayayım Osman Bey'i.
Sen de kimsin be adam?
Ne oldu? Osman Bey'in adını duyunca üç buçuk attın.
Derdin ne senin?
Dur şimdi dur. Derdimi anlatacağım ben sana. Dur dur. Bekle.
Yeter artık hadsiz. Zamanımı çalarsın.
Lan sanki ne yapıyorsun? Sabahtan akşama şu bitli postun üstünde oturup yılan yiyorsun. Aa çalıyor, bekle, çalıyor çalıyor. Hoparlörü alayım gör. Alo Osman Bey'im.
Ya bu gay hatun mudur? Hatun mudur? Hatunsa nasıl gaydir anlamadım ama bana atar yapıyor ya. Sen buna sesini hoparlörü alıyorum şimdi Osman Bey'im. Sen buna birkaç bir şey söyle ya. Hadi konuş.
Konuşsana.
Sana diyor.
Ey Karayelim. Seninle nice badireler atlattık.
Aynen abi.
Gayrı evlilik vakti geldi derim.
Aynen.
Derim ki Bala Hatun'u gideyim isteyeyim. Ha?
Seviyorsan git konuş beyim.
Peki ya vermezse Karayel?
Her türlü kaçır derim beyim.
Peki. Ya Bala'nın rızası olmazsa?
O zaman ya benimsin ya toprağım dersin beyim. Beyim, Bala Hatun'un atını da bana mı istesek ya? Bir yuvada ben kurayım, ne diyorsun?
Ey maşallah.
Seviyorum abi.
Osman Bey'im, affına sığınarak birkaç parodi çektim. Bir yanlışımız olduysa affedesin.
Bu vakitten sonra Konur benim için neyse sen de olsun.
Başka videolarda çekmek istiyorum beyim.
Ey maşallah.
Eyvallah beyim.